Gayiplerden bir ses geldi, bu adam gezdirsin boşluğu ense kökünde ve uçtu birden tepemin üstünde dam, gök devrildi künde üstüne künde. Pencereye koştum, kızıl kıyamet. Dediklerin çıktı ihtiyar bacı. Sonsuzluk elinde bir mai tülbent, ok çekti yukarıdan üstüme avcı. Alevden zehrini tattım bu okun, bir anda kül etti can elmasımı. Sanki burnum değdi buruna yokun, öz ağzımdan kustum kafatasımı. Necip Fazıl işte bu sadece dünyayı görmenin insan ruhuna ne ıstıraplar çektirdiğini, önce senfoni olan sonra çile olarak değiştirdiği şiirinde böyle anlatır. Yalnızca dünyayı görürseniz bu sizin midenize öyle oturur ve bu elbise size öyle dar gelir ki perişan olursunuz, kendinizi uyuşturmaktan başka bir çare bulamazsınız. Peki dünya nedir? Dünya hiç mi varlığı kabul edilmemeli? Onu yok mu bilmeliyiz? Ya da dünyayı tamamen ilah mı kabul etmeliyiz? İşte bu ifrat ve tefrit arasında bir türlü istikrarı bulamayan insanoğlu, son peygamberin getirdiği mesajlar sükunete erir, dünya yerli yerine oturur. Nedir dünya? Dünya ahiretin mezrasıdır. Dünya, dünyadan sonra yönlendirildiğimiz aleme bir hazırlık yapabilmemiz için bulundurulduğumuz bir konaktan, bir duraktan başka bir şey değil. Burada görevli arkadaşlarla altı yedi kişiyiz sanırım. yüz sene geriye gidelim, bu altı yedi kişiden ben dahil hiç kimse yoktur. Ve yüz sene ileriye gidelim, yine bu altı yedi kişiden ben dahil hiç kimse olmayacak. Bu kıyasla bütün bir insanlık mahşerini düşünün. Nereden geliyorlar ve nereye yönlendirilmekteler? Bellidir ki bu dünya öteler aleminden ana karnında bize bir beden elbisesi giydirilerek ortaya salı verildiğimiz bir mekandan ibarettir. Ve bu dünyadan giderken de bu dünyada anne karnında bize giydirilen beden elbisesini mezara bırakarak yolumuza devam ediyoruz. Bu dünyayı böyle göreceğiz. Hakkını vermemiz lazım. Nedir ve ne değildir? Bunu çok iyi bileceğiz. Bu dünya asıl olmamız gereken yer değil. Bu dünya gurbet. Gurbet olduğu için de bunu çok iyi fark eden büyük mutasavvıf sanatkarlar o kadar güzel dile getirmişler ki, mesela Yunus Emre'miz meşhur diyor ki, düş önüme hubbul vatan, gidem hey dost hey dost deyu, anda varan kalur heman, kalam hey dost hey dost deyu. Gele şol Azrail tuta, assı kılmaz ana ata, binem şol ağaçtan ata, gidem hey dost hey dost deyu. Aylar geçe yıl çevrile, üstüme kabrim devrile, ten çürüye toprak ola, tozam hey dost hey dost deyu.